üç Aralık Engelliler Günü kutlu olsun. Başta Belediye Başkanımız Veysi Şahin Bey'e, Midyat Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Her zaman engelli kardeşlerimizin yanında olduğu, olduğu için ne üç Aralık değil üç yüz altmış gün hep yanımızda olduğu için ona teşekkür ederiz.
Dünya Engelliler Günü kutlu olsun hepimize. Veysi Başkanımız bize böyle bir yer ayırdığı için ona teşekkür ediyoruz. Böyle bir engeller için bir yer verdiği için Allah ondan razı olsun. Onun sayesinde buradayız. Başka bir
üç Aralık Dünya Engelliler kutlu olsun. üç Engeller Günü'nde değil, her zaman yanımızda olan Belediye Başkanımız Veysi Şahin'e teşekkür ederiz.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü hep yanımızda olan saygıdeğer e, Veysi Şahin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu konu hakkında yaptığı ve yapacağı bütün yardımlardan dolayı Allah ondan razı olsun.
üç Aralık Engelliler Günümüz kutlu olsun. Sayın Veysi Şahin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Engelli arkadaşlarımıza sürekli yardımcı olduğu için çok teşekkürler. Hizmetleri için.
Saygıdeğer Başkanımıza sağ olun.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkürler başkanım.
Her şey için teşekkürler başkanım.